Kur'an'da iman ve cesaret. Kur'an'da iman insanın sadece kalben kabulü değil, aynı zamanda hayatta cesurca duruş sergilemesidir. İmanlı insan korkuya teslim olmaz. Ali İmran Suresi 173. ayetinde, insanlar onlara düşmanlar size karşı toplandı dediklerinde imanları arttı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler buyrulur. Bu ayet imanla gelen cesareti en güzel şekilde ifade eder. Kur'an korku ile iman arasındaki dengeyi öğretir. Tevbe suresi 40. ayette, Hz. Peygamber ve arkadaşının mağarada saklandıkları anlatılır ve korkma, Allah bizimle denir. Bu ayet iman edenin zor anlarda bile cesur ve kararlı durması gerektiğini gösterir. Kur'an iman edenlerin haksızlığa karşı durmalarını ister. Nisa suresi 135. ayette adaleti ayakta tutun, kendiniz, ana babanız ve yakınlarınız aleyhine de olsa buyrulur. Bu ayet cesaretin adaletle birleşmesi gerektiğini öğretir. İmanlı insan doğru bildiğinden vazgeçmez. Lokman suresi 17. ayette namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy ve başına gelene sabret buyrulur. Bu, cesaretin sabır ve kararlılıkla desteklenmesi gerektiğini gösterir. Sonuç olarak Kur'an'da iman, insana korkuya rağmen harekete geçme gücü verir. Cesaret imanın meyvesidir. İman, korkuya karşı en büyük cesarettir.